Gazetecilik bir kamu sorumluluğu mesleğidir. Kamusal sorumluluk mesleğidir. Burada hemen küçük bir parantez açmam gerekir. Kamu, kamusal, kamu, kamuoyu gibi kavramlar aslında e, kimleri kastettiği belli olmayan, kimi kapsadığı, kimi kapsamadığı, niye kapsadığı, niye kapsamadığı çok belli olmayan kavramlardır.
Evet.
Bunlar tartışmalı kavramlardır ama bu tartışmayı bir kenara bırakarak söylüyorum. Toplumun geniş kesimlerinin özellikle de hem iktidar tarafından hem çalışma ilişkileri nedeniyle e, kendisini iktidara duyurması gereken ya da hakları gasp edilmiş insanların sözlerinin duyurulacağı, onların hallerinin e, açığa çıkarılacağı, onların ifadelerinin e, kamuoyuna e, yansıtılacağı araçlar haline gelmelidir ve zaten gazeteciliğin tanımı da budur. Bir kamusal yarar e, mesleğidir.
Evet.
Şimdi burada kamu çökmüşken, burada kamusal olan çökmüşken, burada bunların kamunun ve kamusal olanın yeniden kurulması gerekirken bir, gazetecilik bu çöküşü göstermek zorunda. İkincisi de e, yeniden kuruluşu hem kendisiyle birlikte hem de bütün bir kamuoyunun e, kapsandığı şekilde, bütün bir toplumun kapsandığı şekilde daha demokratik, gazeteciler açısından da e, mesleklerini yapabilecek koşulların e, sağlandığı bir döneme uygun çalışması gerekir.
Evet.